Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta sizlere birazcık Ankara semalarından seslenmek istiyorum. Bakın elimde tripodum var. Arkada çok güzel bir eser var. <laughs> Yanımızda da <laughs> gördüğünüz gibi e, konuğumuz Şerif Saka var. Kendisini anons edemedim çünkü...
Gerek yok. Hava soğuk. Hemen bir an önce olaya dahil olalım.
Evet arkadaşlar, birazdan sizlere e, bir Mehmet Akif Ersoy yapalım dedik. Mehmet Akif Ersoy'un hayatını, evini ve Ankara'daki müzesini Şerif Saka ile birlikte sizlere anlatacağız. Neden Şerif Saka ile birlikte anlatacağız? Çünkü kendisinin e, çok güzel e, kahramanlık ve e, ne hocam?
Destansı türküler, kutlu dava türküleri, kahramanlık türküleri.
Destansı türküleri, kutlu dava türküleri, kahramanlık türküleri var. Öyle olduğu için de biz dedik ki Şerif Saka'yla e, kime anlatalım? Mehmet Akif Ersoy anlatalım dedik. E, kendisi çok seviyor onu. İçeriye girelim. İçeriden size müzenin içerisinden e, bir anlatalım bakalım arkadaşlar. Birazdan görüşürüz.
Evet hocam, e, hemen dışarıdan içeriye geçtik oturma odasına. Biliyorsunuz arkadaşlar söylemiştik, restore edilen Mehmet Akif Ersoy evinin şu an salon bölümündeyiz. Hocam siz biraz isterseniz Mehmet Akif'ten bahsedin. Sonra arkadaşlar Mehmet Akif'in evinin bu dönemlerini çok iyi bilen bir misafirimizle sizlere daha yakini, daha güzel bilgiler vereceğiz. Buyurunuz.
Evet, iman ve vatan şairi Mehmet Akif Ersoy. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy, edebiyat dünyamızın kahramanlarından. Tarihi bir şahsiyetti. Şiirlerinde İslam'ı, Kur'an'ı müdafaa ediyor, imanı tavsiye ediyordu. İmandır o cevher ki, ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür. Ne kadar güzel söylemiş Mehmet Akif. Çok güzel bir insan. İmanlı bir insan. İmanının bir tezahürü olarak ihtiyaçlı olduğu halde asla maddeye tamah etmemiş. İstiklal Marşı'nı yazdığında Millet Meclisi'nde o devrin mebusları onu ayakta dinleyerek büyük bir teveccühle onun şiirini seçmişlerdi. Kendisine takdim edilen ödülü ihtiyacı olduğu halde almadı, hepsini bağışladı. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Efendim yanımızda Zeki Öztürk hocamız var. Kendisi Mehmet Akif Ersoy'un son zamanlarını yaşadığı bu evin çevresinde ikamet etmiş bir hocamız. Şimdi kendileri biraz daha detaylı bir şekilde inşallah burayla ilgili sizleri, bizleri, hepimizi bilgilendirecek. Zeki hocam hoş geldiniz.
Eyvallah hocam.
Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hamdolsun. Sizler iyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Ee, burada çocukluk dönemi olsun, işte ilkokuldan beri burada yaşamış bir insan olarak biz burayla ilgili detayları, konuyu sizden duymak istedik.
İlkokuldan beri. Evet. Estağfurullah. Ben bildiğim kadarını söylerim ben.
Bizi kabul ettiğiniz için, kırmadığınız için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Edebiyat dünyamızın tarihi kahramanlarından Tarihi bir şahsiyet. Dinsizliğin, küfür milletlerine hayranlığın moda olduğu bir devirde İslam'ı, Kur'an'ı tavsiye eden iman abidesi büyük bir şahsiyet. Mehmet Akif Ersoy.
Şimdi arkadaşlar artık e, birazcık sizlerle güzel bir şeyler yaptık. Şerif Bey bize birazcık birazcık odada <laughs> o e, İstiklal Marşımızın bir kıtasını söyledi. Teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Şimdi hemen buraya gelmişken bu bölgede eskiden burası yapılmadan önce, yani bu ev restorasyon bin dokuz yüz seksen ikide restorasyon edildi. E, ve restorasyon iki sene sürdü.
Restorasyondan önce.
seksen dörtte tekrar yapıldı e, ve açıldı dedik. Ama bir de burası Tacettin Dergahı şeyhlerinden Mehmet Akif Ersoy'a bu ev e, hediye edilmeden evvelki Altındağ semtinde oturan e, bir biliyorsunuz bölgedeki e, insanlarla ve mahalleyle kaplıydı. Tabii ki de burada bir halk vardı ve hem de elit bir halk.
Elit bir halk hem de. Evet.
Ve işte o dönem burada oturan halktan e, bizim o dönemi anlamamız çok daha iyi olur. Şimdi tarihin gerçekten derin sayfalarına giriyoruz. Zeki Bey o dönem buradaydı.
Estağfurullah.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi Zeki Bey, e, burası, bu müze olmadan önce burası, e, özellikle bu oda özelinde önce bir konuşalım.
Hı hı. Şimdi bu oda daha önceden özel idareye bağlı ve içinde bir ailenin oturduğu, bu aile koruyucu bir aile. Yani buranın bakımını üstlenen, bahçesine bakan, evi koruyan bir aileydi. Ve ailede ben Çorumluyum. Çorumlu bir abimiz de Süleyman amcamız vardı o zaman. Onun şeyiydi, bakımında duruyordu. Şimdi biz normal ev gibiydi.
Normal ev miydi o zaman burası? Şeye bağlı, Tacettin Dergahı'na bağlı.
Ama ama dergahta herhangi bir ilişkisi yok.
Yoktu. Normal bir ev.
Yok yok. Bir ev gibi ama korunan bir ev.
Hmm, eski Ankara evi.
Tarihi olduğu için tabii eski Ankara evi. Buralar böyle gördüğünüz gibi güzel değildi. Yani duvarları falan böyle badanalı, badanaları dökülmüş bir kısmı. Hatta biz, ben şurada cami müezzini Ahmet hocam vardı. Ahmet hocamla beraber eski Türkçe demeyelim, Osmanlıca. Osmanlıca yazılmış bir beyti duvara gördük. Aklına gelmiş o anda mübareğin. Oraya hemencecik bir beyit yazıvermiş.
Burada, bu sedirde otururken duvara, çok güzel bir bilgi arkadaşlar, bakın.
Evet, tam tam şu cephede. Heh. Biz onu okuduk ama benim hatırımda kalmadı.
Ya, duvarlara kendisi.
Hatırımda kalmadı. O zaman küçüktük yani, ben Şerif Hocam da bilir beni. Ben inşaat mühendisiyim ama camilerde Kur'an-ı Kerim okurum, namaz kıldırırım. Sanayi Bakanlığı'ndan emekliyim. Orada hutbe de okurdum camisinde.
Hı hı.
Yani e, dini eğitimimi ilk ben burada aldım. Allah razı olsun, hocalarımız bize çok güzel, her şeyi güzel güzel öğrettiler.
Hı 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 hı.
Şimdi burada çocukluğumuz bin dokuz yüz altmış üç yılından itibaren burada biz oturduk. Bu yan tarafta bir ev vardı. Ee, kiralık otururduk. Kendi evimiz hiç olmadı. Ondan sonra başka hemen şu caminin tam karşısına denk gelen Hanif Çarşısı'nın sahiplerinin bir konağı vardı.
Oo, çok güzel.
Ortada biz otururduk. Üstte bir akrabamız, aşağıda bir akrabamız. Tek bir ev ancak üç tane oturan vardı böyle. Çocukluğumuz hep buralarda oynamakla geçti. Şu arka bahçede bina var, atıl.
O zaman bu bina var. Atıl.
Ömer Naci Bozkurt valimiz tarafından burası korunmaya alındı. O zaman İhsan Doğramacı, Allah rahmet etsin, buraları hep yıkıyordu ve buraların yıkılmasını Ömer Naci Bozkurt valimiz engelledi.
Hı hı.
Tek tek bütün taşları söküldü. Tekrardan restore edilirken tekrar yerine konuldu.
Hı hı.
Burası
Normalde burası bu e, şeyin e, o dönemde e, Mehmet Akif Ersoy'un salonu.
heh, ev, tabii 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 aşağıları kömürlük.
Misafirlerini belki de aldığı. Bakın arkadaşlar zaten burada Mithat Cemal Kuntay, e, Mehmet Akif Ersoy ve ne yazıyor orada?
Hı hı. Evet. Evet.
Hasan Basri.
Hasan Bahri Çantay.
Burada toplantılarını yaptığı aşikar. Tantene çok iyiydi.
Şurada bir çeşme göreceksiniz. O çeşme caminin kapısının tam karşısındaydı.
Aha. Hı hı.
Daha sonradan bu yamaca alındı.
Hı hı.
Orayı açmak için, kapısının önünü açmak için.
Şimdi zaten arkadaşlar Mehmet Akif Ersoy'un iki tane evi var Türkiye'de. Birisi bu, birisi Çanakkale'deki doğduğu ev. Kaldığı yerler vardır, oraları bilemiyoruz ama bizim için en önemli enstantane dediğim gibi şu sedirde yatıp şuradaki duvara kendi eliyle yazmış olduğu bilgisi bize çok güzel.
Evet. Eliyle yazması.
Bu bilgi her yerde yoktur herhalde.
Ben, ben gözümle ben gözümle gördüm. Okuduk da ama çocuk sayılırdık o zamanlar.
Çok güzel.
Yani on üç on dört yaşlarında olduğumuz zaman, ben şu anda yetmişi geçtim. <laughs> Yaş olarak o yüzden.
Evet. Allah uzun ömür versin. Ağzınıza sağlık.
Siz, sizlere de efendim.
Arkadaşlar bir diğer odaları da görelim. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, hemen salondan geçtik. Gördüğünüz gibi Mehmet Akif'in yattığı yatak odasına ve sedirine, yorganına. Burası da yine korunarak bugüne kadar getirilmiş. E, müze olarak kullanılan Mehmet Akif evinde Mehmet Akif Ersoy'un kaldığı oda. Burada aile fertlerinin, özellikle kızlarının, e, gördüğünüz gibi e, Mehmet Akif'in kızı Suat Hanım diyor, Feride Hanım.
oğlu Emin Bey ve diğer aile fertlerinin fotoğraflarıyla süslenmiş orijinal fotoğraflardan oluşan duvarlarda fotoğrafların olduğu. Orada bir rahlesi var gördüğünüz gibi. Bir tane tesbihi var. Kur'an-ı Kerim ve bir tane fotoğraf var arkadaşlar. Bakın tam e, yatak başucunda o dönem, yattığı dönem, e, hasta olduğu dönem o haliyle fotoğraflanmış. Yakından almaya çalışıyorum arkadaşlar. Yakından almaya çalışıyorum. Evet. Bu oda içinde bu kadar söyleyebiliriz. Ankara'ya geldiğinizde görebileceğiniz gerçekten çok güzel, küçük, mütevazi, orijinal Mehmet Akif'in kendi kaldığı yıllardaki evinin müzeye dönüştürülmüş hali. Bir odamız daha var. Orayı da görelim. Ondan sonra çekimlerimize devam edeceğiz. Arkadaşlar bir odamız daha var. Burası da zamanında Mehmet Akif Ersoy'un gördüğünüz gibi kaldığınız, kaldığı evin e, mutfağı çok güzel yapılmış. Yani o dönem aksettirilmeye çalışılmış. Ekmek yapan amcalar, o dönemin güğümleri, terekleri, duvarda çok güzel e, Arapça, Kur'an-ı Kerim hatlar, yazılar. Üç odadan oluşan çok güzel bir Mehmet Akif Ersoy evi. Şimdi dışarıya çıkalım, dışarıdan biraz daha konuşalım. Ondan sonra bitirelim inşallah.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni, ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. İmandır o cevher ki ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür. Ne kadar güzel söylemiş.
Güzel insan, imanlı insan, bir iman abidesi Mehmet Akif Ersoy.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Şerif Bey'in reklamlarını ve <laughs> benim reklamlarımı ve Mehmet Akif'i çok değişik bir şey yaptık bu sefer, değil mi hocam? Senin şiirsel yönünü kullandık aslında.
Yani teşekkür ederim.
E, tarihine çok girmedik.
Estağfurullah.
Girdik aslında biraz ama burada biz bugün çok farklı bir şey yapmaya çalıştık. E, hocamız onu böyle çok güzel hikayeleştirerek, şiirlerini okuyarak e, Mehmet Akif'i hem anmış olduk hem de o mekanı size göstermiş olduk. Hocam ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Efendim, çok detaylı bir şey yapmadık. Ama bu yapmayacağımız anlamına gelmez. Tabii ki bazen plansız ve programsız olmak da işe yarıyor. Zeki Öztürk hocamızla burada tevafuken buluştuk. Kendi çocukluğu buralarda geçmiş bir hocamız. Tevafuk oldu. Gerçekten ayarlamadık.
Çok güzel oldu.
Gerçekten ayarlamadık.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Zeki Öztürk hocama da buradan çok teşekkür ederiz. Sağ olsun bize katkıda bulunduğu için.
Hocam ben hem ona hem size çok teşekkür ediyorum. Ee, ben aslında bugün Mehmet Akif Ersoy'u bir hocasıyla, yine her zaman yaptığımız gibi bir hocasıyla e, nasıl yapacaktım? Anlatacaktık tarihi. Sonra aklıma Şerif Saka Hoca geldi. O kahramanlık türküleri yaptığı için, şarkıları yaptığı için. Dedim ki hocam siz e, bize Mehmet Akif'i hikayeleştirin, şiirlerini okuyun. Çok güzel böyle tarihi bir video yapalım dedik. İlk defa çok güzel bir şey oldu. Sizleri mutlaka YouTube kanalımıza bekliyoruz. E, ağzınıza sağlık hocam tekrardan.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu hafta böyle olmuş olsun.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Buyurun.
Son yazmış olduğum eserle bitirmek istiyorum.
Buyurun.
Mehmet Akif Ersoy'a layık olmaya çalışıyoruz.
Buyurun efendim.
Tarihim şan benim. Kefenim kan benim. İmanım tam benim. Benim adım Türkiye. Sahibim hak benim. Batıla ok benim. Yüreğim tok benim. Benim adım Türkiye.
Maşallah hocam. Ağzınıza sağlık. Arkadaşlar dediğimiz gibi değişik bir şey yapmış olduk. Umarım beğenirsiniz. E, haftaya görüşmek üzere. Elim dondu. El tripoduyla çekiyorum. Böyle e, spontane bir şey yapmış olduk. İnşallah beğenirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.